Türkiye ve Yunanistan arası ilişkiler zaman zaman dostane olduğu gibi zaman zaman da sert restleşmelerle sürmektedir. Bunun sebebi aslında Türkiye değil, Türkiye'nin bütün komşularıyla bir sıfır problem ve barış ve güven içerisinde bir dış politika sürdürmesi gibi bir devlet politikası hakim. Fakat Yunanistan'a bağlı olarak zaman zaman Yunanistan'la aramızda bazı sertleşmeler yaşanabilmektedir. Bunun sebebi aslında şudur ki, öncelikle bu sebebe gelmeden önce bir sebebi daha açıklamamız gerekiyor ki Yunanistan'ın durumu tam olarak anlaşılmış olsun. Yunanistan bir yanılsama. Şöyle ki bir yanılsama. Aslında bize tarihte düşmanımız olarak Yunanistan öğretildi. Yunanları denize döktüğümüz öğretildi. Kurtuluş mücadelemizi en fazla Yunanlarla yaptığımız şeklinde öğretildi, gösterildi. Esasen bizim asıl düşmanımız İngiltere'dir ve İngilizlerdir. Ve İngilizler sadece bizim değil bütün dünya milletlerinin başına gelmiş bir beladır, bir musibettir ve herkese karşı düşmanlık yaparlar. Onlarda bir İngiliz milliyetçiliği vardır, ırkçılığı vardır. Bütün ülkeleri ve bütün milletleri kendi menfaatleri için kullanırlar. O yüzden Türkleri de zaman zaman kullanmışlardır ve Yunanları da kullanmışlardır ve şu anda da halen Yunanları kullanmaktalar. Yunanistan bizim asıl düşmanımız değil. Bizim asıl düşmanımız İngiltere'dir, İngilizlerdir. Fakat İngilizlere karşı bu düşmanlık bilincimizin ve ruh halimizin ortadan kalkması için bizi daima Yunanistan'la bir karşılıklı mücadelenin içerisinde sürüklemekteler ve Yunanistan'ın bize düşman olduğu algısı oluşturulmakta. Evet, Yunanistan'ın kendi çapında bize karşı bir kötü niyeti bulunmakta. Fakat bu oluşturulan algı kadar değil. Yunanistan'ın Türkiye ile mücadele edecek ya da savaşa girebilecek ne ekonomik gücü var, ne askeri gücü var, ne de siyasi gücü var. Yunanistan bu anlamda aslında Avrupa Birliği ülkelerinin ve İngiltere'nin kendisine ön blok olarak Doğu'ya ve Türkiye'ye karşı koruma kalkanı olarak kullandığı bir ülkedir. Bu anlamda Yunanistan'ın Türkiye'ye karşı söylediği birçok şey aslında kendi bağımsız politik politikalarından, bağımsız siyasi duruşlarından kaynaklı değil. Bunlar dış destekli ve yönlendirmeleri olan durumlardır. Yunanistan bir yönüyle daha Avrupa'nın şımarık çocukluğuna soyunmakta. O da şudur ki Yunanistan kendisini Bizans'ın ve Roma'nın mirasçısı ve devamı olarak görmekte ve kendisini kadim Yunan medeniyetinin sahibi olarak gördüğünden dolayı Avrupa'nın sahibi ve Avrupa'nın asıl hakimi ve abisi olarak görmekte. Bundan dolayı da zaman zaman şımarıklık yapmakta ve Avrupa ülkeleri de buna bu sebepten dolayı ne yazık ki ses çıkarmamaktalar. Fakat şu anda son zamanlarda Türkiye ile Yunanistan arasında Tırmanan gerginliğin sebebi aslında Yunanistan'ın Türkiye ile savaşmak istediğinden dolayı değil. Az önce de belirttiğimiz gibi Yunanistan'ın Türkiye ile savaşabilecek hiçbir gücü yok. Bizim hiçbir ülkeyle, hiçbir komşu ülkeyle savaşmak gibi bir niyetimiz yok. Eğer Yunanistan gerçekten savaş isterse dahi Türkiye'nin Yunanistan'ı alması üç günlük iştir. Yunanistan sanmasın ki Avrupa Birliği ülkeleri Türkiye ile Yunanistan savaşa girdiği zaman Türkiye'ye karşı Yunanistan'ı koruyacaklardır. Avrupa Birliği'nin şu an kendi güvenliğini sağlayacak, kendi ekonomisini ayakta tutacak bir güç birliği yapması söz konusu değilken Türkiye'ye karşı Yunanistan'la savaşa girmeleri mümkün olmayacaktır. Bu anlamda Yunanistan bu yaptıklarını doğru düşünüp doğru değerlendirmeli. Yunanistan şu anda içte bir ekonomik sorun yaşamakta, içte bir siyasal dağılma yaşamakta ve Avrupa Birliği ile ilişkilerinde de bir zayıflık, bir kopma yaşamakta ve Avrupa Birliği içerisinde şu anda istediği konumda bulunmamaktadır. Yunanistan Türkiye'yi aslında iç siyasetine malzeme olarak kullanmakta. Hem dağılan iç birliğini sağlamak için Türkiye'yi iç politika malzemesi yapmakta, hem de Avrupa Birliği ülkeleri içerisindeki yerini sağlamlaştırmak ve Avrupa Birliği'nin desteğini arkasına almak için Türkiye ile bir mücadeleye girişmekte, en azından bu görüntüyü vermektedir. Ayasofya'nın açılmasıyla Türkiye'ye karşı düşmanlıkları biraz daha yükseldi. Hatta bayrağımızı bile yaktılar ki biz bunları şiddetle ve nefretle kınıyoruz. Yunanistan'ın bunu yapmaması gerektiğini düşünüyoruz. Ayrıca bizim kendi kara sahamıza yakın, kendi mavi vatanımız olarak söylediğimiz Akdeniz'imizde, mavi vatanımızda, denizlerimizde yaptığımız sismik araştırmaları dahi savaş sebebi olarak saymaktalar. Meis Adası Türkiye sınırlarına iki kilometre yakınlıktayken Yunanistan'a uzaklığı beş yüz seksen kilometre. Buna rağmen Yunanistan Meis Adası'nı kendisine ait olduğunu iddia etmekte ve bundan dolayı Türkiye'ye karşı bir askeri hazırlık yapmakta. Türkiye'nin Meis Adası'ndaki sismik araştırmaları yaptığı dönemde Yunanistan kendi askeri birliğini bu anlamda teyakkuza geçirip savaşa hazır ol talimatı vermiştir. Bu Yunanistan'ın provokasyonudur. Türkiye'nin bu provokasyona gelmediğini görmekteyiz ve böyle bir durumda Türkiye'ye Yunanistan'ın askeri bir karşılık vermesi durumunda kaybedecek olan Yunanistan olacaktır. Bizim masa başında kaybettiğimiz adalarımızı almamız üç beş saatlik iştir. Bizim Yunanistan'ın tamamını almamız üç saat, üç günlük iştir. O yüzden Yunanistan'ın bu anlamda Türkiye'ye karşı gücünü bilmesi ve ona uygun olarak hareket etmesi gerekmektedir. Biz bunları söylerken Rum vatandaşlarımızla ilgili hiçbir sorun yaşamadığımızı belirtmek istiyoruz. Bizim burada ülkemizde Kürtlerle, Türklerle, Araplarla, Çerkeslerle, Rumlarla hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak eşit fırsat ve eşit imkanlara sahip olarak birliktelik içerisinde yaşamaktayız. Bizim Rum vatandaşlarımıza karşı kesinlikle bir kötü bakışımız ve art niyetimiz asla bulunmamaktadır. Hatta biz Rum vatandaşlarımızla çok kaynaşmış, çok kültürel yakınlığı oluşturulmuş Tek bir millet haline gelmiş sayılıyoruz neredeyse. Buradan Zinet Salih Hanım'ı da ben selamlıyorum. Müziklerini sevdiğimiz bir hanımefendidir ve o güzel Yunancasıyla da bu söylediklerimizi inşallah Yunan yetkililerine iletmesini rica ediyoruz. Ve son olarak da Yunanistan'la ilgili dikkatimi çeken başka bir husus var. Yunan medyasını takip ettiğiniz zaman Yunan basınında sıklıkla ve övgüyle yer alan bir belediye başkanımızın olduğunu görüyoruz. Bu belediye başkanımızın kim olduğunu tahmin edersiniz. Herhalde bizim Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı değil. Bu beyefendi Yunan medyasında neden sıklıkla ve kendi siyasetlerinin bir parçasıymış gibi övgüyle Yunan medyasında yer almakta? Vatandaşlarımızın bu konuyu düşünmesini rica ediyorum. Bizim duygu ve düşüncelerimiz Yeni Dünya Partisi olarak daima barışı, daima birlikteliği tesis etmektir. Yunanistan ile bizim savaşa girmek gibi bir niyetimiz asla söz konusu değildir. Türkiye'nin Yunanistan gibi küçük oyunlarla ve küçük uğraşlarla uğraşacak vakti de bulunmamaktadır. Yunanistan kendi kendisine çalıp oynayabilir, iç siyaset malzemesi yapabilir. Fakat kalkıp askeri bir kalkışmaya, askeri bir hareketliğe girişirse bu Yunanistan'ın sonu olur. Biz bu duygu ve düşüncelerle bütün izleyicilerimizi barış ve sevgiyle selamlıyoruz.